Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hz. Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız. Bir saik, bir sebep şart-ı adi olarak vifak ve ittifakınız buna bir vesile teşkil etmiş olabilir. Birliğiniz, beraberliğiniz, kenetlenmeniz, bünyân-ı marsûs gibi birbirinize bağlanmanız tevfik-i ilahinin vesilesi olması açısından Allah sağanak sağanak tevfikini başınızdan aşağıya yağdırmıştır. Bu açıdan men lem yeşküril kalil lem yeşküril kesir. Hiç durmadan dudaklar gezerken, otururken, kalkarken, yatağa girerken Elhamdülillah ala külli hal, elhamdülillah ala külli hal, elhamdülillah ala külli hal desek yine de bu büyük nimetin şükrünü, hamdü senasını yerine getirmemiş oluruz. Allah'ın büyük bir lütfu. Duyguda, düşüncede, histe, ihsasta ve ihtisasta bu mülahazayı koruduğumuz sürece Cenâb-ı Hak da arkasından kim bilir ne lütuflarda bulunacak. Bakmayın şimdi muhalif esen rüzgarlara, tsunamiye dönüşen dalgalara, zalimlerin hayhuyuna, mazlumların iniltisine takılmayın bunlara. Allah sizinle beraberse bunların hepsi çok yakın zamanda savrulup gidecektir. Hazan yemiş yapraklar gibi. Hiç tereddüdünüz olmasın. Yemin bile edebilirim. Çünkü Allah zalime mehil üstüne mehil verir de fakat sonsuza kadar onu ayakta tutmaz. Tokatı çok şiddetli olur. İnna Allaha leyumli liz-zalim fe izâ ahadehu lem yuflit buyuruyor insanlığın iftihar tablosu. Allah zalime, gaddara, hattara, haksızlık yapana, adalet tanımayana, keyfi, küfri mülahazalarla hareket edene mehil üstüne mehil verir. Ta ahirette mazereti kalmasın. Ben sana her şeyi verdim, müddet de verdim. فَاِذَا أَخَذَهُ لَمْ يُفْلِتُ. Bir de kabzayı kudretiyle ve kahriyle derdest ettiği zaman iflahını keser dedikten sonra insanlığın iftihar tablosu şu ayeti okuyor. وَكَذَٰلِكَ أَخْذُ رَبِّكَ اِذَا أَخَذَ الْقُرَى وَهِيَ ظَالِمَةٌ. Allah'ın şimdiye kadar o zalim kavimlere, Hazreti Nuh kavmine, Ad kavmine, Semud kavmine, Lut kavmine yaptığı gibi aynı şeyleri yapar. Derdest eder, iflahlarını keser, başlarına meteorlar yağdırır, tayran ebabil sallar üzerlerine, termihim bi hicaretin min siccille, onları Delik deşik olmuş yapraklar haline getirir. Adeti ilahi hep böyle cereyan ede gelmiştir. El verir ki yürünen bu Allah yolunda, peygamber yolunda, sahabi yolunda, müçtehidini izam yolunda, müceddidini izam yolunda yaşatma duygusuyla yaşayalım, kendi yaşamamızı bir kenara bırakalım. İş yapanlar, tüccarlar, onlar kazanabilirler. Fakat bu işe gönül vermiş insanlar olarak buradan göçüp gittiğimiz zaman yeryüzünde bir tane dikili taşımız olmasın. Bu mantıkla, bu felsefeyle, bu düşünceyle hareket edelim Allah'ın izniyle. Kaldı ki bugün her şeyi yok etseler birileri, tam tehcire giderek, tam tenkile giderek, tam ibadeye giderek, tam tayire giderek, tam tahvife giderek, hizmet yuvalarını seddetme gayreti içine girenler, düşündükleri şeylerde başarılı olsalar, bütün hayır müesseselerini, meleklerin alkışladığı hayır müesseselerini, Anadolu insanının samimiyet zemininde, samimiyet kuvve-i imbatiyesinde neşvünema bulan bu hizmeti bütünüyle yok etseler, Allah'ın izni ve inayetiyle bu işe gönül vermiş insanlar vire Bismillah der, yeniden başlarlar. 3-5 sene sonra meseleyi aynı kerteye ulaştırırlar. Allah'ın izniyle hasitlerin hasetlerine rağmen, hümezenin hümezesine rağmen, lümezenin lümezesine rağmen, kaidin keydine rağmen, makirin mekrine rağmen, hainin hıyanetine rağmen vire Bismillah der, bir kere daha açılırsınız o yola Allah'ın izniyle. 91'lerde, 92'lerde belki ta Hazreti Pir'e dayanıyor meselesi bunun. Ama sistematik halde Allah'ın izni inayetiyle, onun sevk etmesiyle, kendimizden bilmeyelim, onun sevk etmesiyle bugünlere 20 senede gelen bu hizmet, dişinizi sıkarsanız ve teknolojik imkanları kullanırsanız Allah'ın izni inayetiyle, geçmiş tecrübeleri değerlendirirseniz belki daha kısa zamanda aynı noktaya ulaşırsınız. İşiniz bu sizin, Allah'ın izni inayetiyle.